Herkese merhaba. Bugün daha önce de size sormuştum böyle resimlerden bir video yapmamı ister misiniz diye. Şöyle hem siz daha detaylı görün diye hem de böyle akşam karanlığında çekiyorum ama umarım görüntü güzel çıkar. Sıralamayla şöyle gideceğim. Çocukluğum, işte gençliğim, söz, ne bileyim nişan, böyle böyle size anlatarak gideceğim. Böyle değişik bir video olmasını istedim. Anılarımı siz de görün istedim. Tabii ki bir sürü fotoğraf, bir sürü anılarım var ama sadece içinden seçtim yani. Tabii ki saatler sürer hepsini göstermek. Size göstereyim, tanıştırayım. Bu küçük Emoş. <laughs> Gördüğünüz. Burada ne kadarlığım inanın hiç bilmiyorum ama böyle küçücük, böyle küçüklüğüme ait sadece bu resmim var. Böyle. Sonra burada babam, annem, ben ve dayım, Mailbek dayım. Şöyle. Hızlı hızlı da geçmeyeyim. Aslında durdurup bakabilirsiniz bakmak istediklerinize. Ben böyle geçeceğim. Burada yine annem, babam ve ben varız. Böyle iki tane resme yer vermek istedim. Benim küçüklüğümü de görün. <laughs> Sıska bacaklı, kürdan bacaklıymış. Burada anneciğim, anneciğimin gençliği kaç yaşında bilmiyorum ama tahminen bir 14 yaş falan vardır diye düşünüyorum. Anneciğimin güzelliği. Burada da teyzem ve annem. Çok güzeller. Yine o yaşlardalar. Sonra burada ben 14 ya da 15 yaşındayım. İbom'la teyzemin oğluyla resmimiz. Sonra burada da 16-17 yaşlarındayım. Bir yere gezmeye gitmiştik, yemek yemeye ve oranın hayvanlar vardı. Ablamla ben. Bunların hepsi bekarlık zamanlarıma ait. Yani 19 yaşıma kadarki olan fotoğraflar. Evet, burada Nigar'ım, Zarifem, teyzemin kızları. Antalya'dayız ve bir şeye katılmıştık, tekne turuna. Bayramdı, öyle hatırlıyorum. Güneşten de bakamamışız kameraya. <laughs> Burada ben koltuk dikişçisiydim ve çalıştığım böyle sanayide küçük bir iş yeriydi burası. İş yeri arkadaşım çekmişti resmimi. Ay ay anılar. İyi ki fotoğraflar var vallahi, bütün anılar gidiyor. Burada ablam, büyük oğlu Doğuş'um ve benim resmim. Annem çekmişti bu resmi. Burada yine küçücük suratlılar İboş'umla ben, teyzemin oğluyla. Sonra burada ablam ve ben. <laughs> Burada da yine nereye gitmiştik ya? Maraş mıydı neydi? Bir yere geziye gitmiştik ve orada fotoğrafımızı çektirmiştik. Sırayla birbirimizin fotoğrafını çekiyorduk Zarife ile. İşte böyle. <laughs> Zayıflığıma bakar mısınız? Şu zayıflığımdan eser yok şu anda. Sonra şurada istemem yapıldı ve söz takıldı bizim evimizde. Şöyle bu kayınpederim yüzüklerimizi takmıştı. Tabii ki çok resim var ama çoklu resimler olduğu için hepsini paylaşamıyorum. Burada rahmetli görümcem ve onun küçük kızı, eşim ve ben. Eşim çok zayıftı yeni tanıştığımızda. <laughs> Yüzüklerimiz takılmıştı. Bu da böyle boydan bir resmimiz. <laughs> Ay. Sonra evet, geldik kına gecemize. Kına gecemizde şu elbisemi çok iyi hatırlıyorum. Böyle çok içime sinmeyerek, beğenmeyerek almıştım. Sırf fiyatı uygundu diye. Çünkü annem tek başına bana kına gecesi çeyiz vesaire yapıyordu. O yüzden ben anneme yük olmak istemedim. Ve pahalı bir elbise almadım. Böyle tanıdığımız bir yerden şu elbiseyi aldım. Tamam demiştim. Ama yine de her şey güzel geçmişti. Böyle bir salonda <laughs> bakın duvara SE yapıştırmışız. Bu bizim gelin damat masamızdı. Vallahi. Aha. <laughs> Bu elbiseden sonra bu kırmızı elbiseyi giymiştim kına yakılırken. Burada Zariş'im, burada Feride. Feride Öncel, o da teyzemin kızı. Kuzenler böyle boydan resim çekinmiştik. Ay ay anneciğim. <laughs> Canım benim o kadar heyecanlıydı ki annem de ben de heyecanlıydık. Burada ablam, eniştem, Damloşum, Doğukan'ım. Doğukan'ım şu anda üniversite okuyor. Damloşum ortaokula gidiyor. Büyüdü, kocaman oldular. Burada kınam yakılırken ablam kınamı yakmıştı. Böyle kızlar etrafımda dolandılar. Klasik kına gecesi. Burada yine kuzenler. <laughs> Fotoğrafımızı da çok seviyorum. Nigar'ımla benim. Annemin yüzüne bakın. Yiyeceğim ben seni. Selime teyzem, Nigar'ım, Feridem. Burada da yine ablam, kuzenlerim.
Evet, düğüne gelmişiz. Şimdi düğünde de nasıl bir şey oldu ben size anlatayım. Talihsizlik oldu. Düğün salonuna gittik, konuştuk. Konuştuk işte hani fotoğrafçı olsun, kameraman olsun, klasik. Sonra neyse düğün başladı. Düğün salonunda baktık fotoğraf çeken yok. Düğün salon sahibini çağırdık. Siz bana diyor fotoğrafçı olsun demediniz diyor. Ben ne bileyim, ben de ilk defa yani düğün yapıyorum. Ne bileyim ki illa söylemek gerekiyormuş onu diye. <laughs> Ey Allah'ım ya, öyle yani profesyonel fotoğrafçı yoktu. Kim ne çektiyse herkesten resimler toplamıştık. O yüzden çok fazla resim yok. Sadece büyük albümümüz var. Onu da göstereceğim. Stüdyoda çekim yaptırmıştık. Bakın böyle şurayı da yırtılmış. <laughs> Bu da yine rahmetli görümcem ve onun büyük torunu. Azracığım büyüdü, kocaman kız oldu şimdi. Böyle. Şimdi büyük albümü de göstereyim size. Evet. Bakın. Şurada şeyi anlatacağım size. Bu resmimizi de çok seviyorum. Hem rengini hem de duruş olarak seviyorum. Şeyi anlatayım size. Şurada gösterebilirsem, dur şu ilerlerde de vardı aynı resimden. Bakın. Ben böyle evlere gittiğim zaman resimlere bakmaya bayılırım. O yüzden böyle bir video yapmak istedim. Bakın şimdi size şeyi anlatacağım. Şimdi benim burnum büyük ya, yandan falan yamuk. Fotoğrafçıyı özellikle belirttim. Dedim ki şu yandaki resme lütfen dedim şuraya photoshop yapın. O da anca bu kadar yapmış. Biz de birimiz <laughs> ağzımıza bakmış, birimiz burnumuza bakmış. Hiç göz göze bakmamışız. Fotoğrafçı da bizi hiç uyarmamış. Bu resme çok gülmüştüm. Hep de yani şey yaparız, yani bunun gırgırını yaparız. Bu da böyle bir resim. Şöyle kaldırayım mı hatta? Şu resim büyük duvarımızda vardı ama kırıldı. Düştü ve kırıldı. Deprem olmuştu çerçevesi. <laughs> Bu da böyle. Şimdi hızlı hızlı mı gidiyorum acaba? Neyse. Sonra şuradan Karışık. Sezginimin hiç resimleri yok. Hiç resimleri yok Sezginimin. Sonra şeyi göstereceğim size. Şuradan düzelteyim kamerayı da. Şuradan balayı fotoğraflarımızı. Bir çift arkadaş edinmiştik. Sonradan resimlerimizi çekmişlerdi ama onun öncesinde hep ya o benim resmimi ya ben onun resmini çekiyordum. <laughs> Eşimin. Bakın. 2010 28'inde 9. ayın 25'inde düğünümüz olmuştu. Şu kim hiç tanımıyorum. <laughs> Öyle bir yoldan geçen biri. <laughs> Bu da böyle diskosu vardı otelin. Ama çok kalabalık değildi o akşam biz gittiğimizde. Çok güzel eğlenmiştik. Bunlar hep Sevo'nun çektiği resimler. Bakın saçlarım uzundu. Düğünümde zaten görmüşsünüzdür. Şey yaptırmıştım saçlarımı. Hatta şu resimde daha iyi belli oluyor. Böyle önü bombeli taç taktırıp arkaya böyle saldırmıştım saçlarımı ama sonrasında hemen düzleşmişlerdi. Ağır ve düz oldukları için. Bu resmi yakalamıştım. Çok beğeniyorum bu resmi. Kamera tabii kalitesi o kadar güzel değildi ama o zaman. <laughs> Başa mı döndük? Başa döndük galiba. Evet. Sonra şurada hemen Sezginimin, inanır mısınız? Sezginimin vesikalık bir tane pasaport resmi hariç hiç çıkık resmi yok. İkinci çocukların kaderi bu sanırım. Bir sürü resim var tabii ama çıkartılmış hiç yok. Selim'imin bol bol var. Hatta şöyle albüm yapmışım. Bunlar böyle dörtlü şekilde. İki tanesi de boş. Diyorum ki güzelce çıkarttırdığım zaman Sezgin'imin resimlerini. Bakın bir sürü Selim'in hep resimleri. Bebeklik falan. Annesi yesin onu. Sezgin'imin hiç yok. Ama diyorum ya diğer iki tane şeyi Selim'ime, Sezgin'ime ayırdım. Şimdi burada hamileyim Selim'ime. Burada aşkım ne oldu ömrüm? Gel anne sana resim versin mi? Al, al bunu da git. Tamam onu değil, bunu al da git. Bunu al da git. Git babana göster aşkım hadi. Hadi benim akıllı yavrum git babana göster onu. Ne resim ömrüm o? Git göster babana. Git aşkım. <clears throat> Burada da beşiğini yeni almıştık ve hemen ben hiç unutmuyorum, altımda böyle başka bir pantolon vardı, çıkarmış daha rahat bir şey giymiştim. Ve Selim'in beşiğine hemen sabırsızca böyle giriş var ya, şu anda büyük salıncağımın durduğu, şurası çocukların odası, şurası yatak odamız. Aa yok, burası salon, burası mutfak, şurası banyo tuvalet. Hemen kurmuştuk beşiği ve resimler çekinmiştik. <laughs> Kız Selim'im bebekliği. Biz kırkımız çıkana kadar kayınvalidemlerde durmuştuk alt katta. Bir oda vermişti kayınvalidem bize. Ve oradaydık Selim'in kırkı çıkana kadar. Ezan okunuyor. Azzallah, azzallah, azzallah. Ezan bitsin devam edeceğim. Evet, nerede kalmıştık? Dediğim gibi 40 gün dolana kadar alt katta kayınvalidemlerle beraber kalıyorduk. Şu da hastaneden <laughs> Selim'imin yeni doğduğundaki andan. Şöyle, şu resmin de şöyle bir anısı var. Hatta şöyle iki resmin <laughs> öyle göstereyim. Biz hani kayınvalidemdeydik. Evlendiğimizden bu yana hep beraberdik. İşte hamileliğim boyunca, sonra bebek doğunca ve 40'ı çıktıktan sonra artık kendi evimize ayrılalım dedik. Hani yemek olarak, çünkü hep beraberdik, aşağıda yapıp yiyip içiyorduk. Bunun da öyle bir anısı var. Evimizde çift olarak ilk kahvaltımızdı, böyle çok özenerek hazırlamıştım. Şurada da Selim'im yatıyor. Bebekti. Önceden bakın böyle siyah beyaz şey yapmıştım. Evimi öyle kombin etmiştim. Şunlar hatta yatak odamdaki perdelerim, kanatlar böyle siyahtı. Sonradan çalışırken değiştirmiştim bu koltuk örtülerini. Böyle. Şu kelebekler hatta şu anda yatak odamda duvarda olan kelebekler. Böyle yani. <laughs> Babası ve Selim'im. Selim bana çok benzer. Önceden sobalıydı evimiz. Doğalgaz bağlatmamıştık. Şu istemede gelen çiçekti. Aslında onların hepsinin resmi vardı da işte telefonum o dönem bozulduğu için o resimlerim hep gitmişti. Daha detaylı, daha güzel resimler vardı ama olsun. Dediğim gibi sobamız vardı önceden. Sonradan Selim'im 2,5-3 yaşına geldiğinde ben anneanne ve babaanneyi bırakıp çalışmaya başladım. O zaman doğalgazımızı falan yaptırmıştık. Bakın önceden burada kemer vardı. Şurası salonumun kapısı. Burada televizyonum duruyor şimdi şu duvarda. Önceden böyleydi yani. Güğüm, şurada güğüme bakın. <laughs> Her zaman sobanın üstünde su ısıtırdım. Yemeklerimi yapardım. Selim'im ve ben. <laughs> Bakın, yerim, kurban olurum. Hiç Sezgin'in hiçbir tane bile yok ya. Vallahi kısa zamanda çıkarttırmam lazım. <laughs> Seni yerim. Seni yerim. Böyle güzel güzel giydirip resim çekmeyi çok seviyordum. Bakın. Siyah ya koltuklar, sanki arkası boşlukmuş gibi çocuğun. <laughs> İşte böyle. Son olarak da şurada şöyle bir düğüne gitmiştik. Ben işte tam Selim bu yaşlardayken ben çalışmaya başlamıştım. Hiç unutmuyorum, o hafta kuzenimin kınasıydı bu, gitmiştik ve o hafta iş görüşmesine gidecektim. Böyle <laughs> anneciğimle. Bu da Sezgin, bakar mısınız ne yaptı resimleri? <laughs> Sezgin'in eline geçti. Bakın burada Nigar, Feride, Aras, Yaren, Mira o zaman yoktu. Sezgin'imin küçüklüğüne bakın. Ben gezmeye gitmiştim ve o zaman çekmiştik. O zaman hiçbirimiz vlog çekmiyorduk. Aslında Feride çekiyordu ama sonradan tekrar yeni kanal açtı ve o videolar kayboldu. Yani o günkü video. <laughs> Bakın böyle. <laughs> Yerim ben seni. Selim mi? Aslında bir sürü resim var. Tabii ki çok anım var. Ben resim biriktirmeyi falan çok severim. Ama dediğim gibi hani hepsini gösteremem. Çünkü hem çok uzun sürer hem de herkesle anılarım var. Şu duvardaki resmimizi de göstermek istiyorum size son olarak. Mutfaktaki. Bu yine Selim'imin resimleri. Bu yine o düğünden resmimiz. Az önce gösterdiğim. Bu da eşimle kına gecesinden. <laughs> Bu balayından. İşte böyle. Umarım videoyu beğenerek izlemişsinizdir. Böyle değişik bir video olmasını istedim. Yani hoşunuza gitmiştir umarım. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bugünlük de böyle bir video olsun. Yarın yeni vlogda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın.